When I look into her eyes, I see paradise.
Lif değeri yüksek, diyet listelerinde de yer alan hafif bir yaz yemeği olan etli bamyayı bugün sizlerle paylaşacağım.
When I look into her eyes, I see paradise.
Önce bamyalarımızı temizleyip yıkıyoruz. Bamyalarımızın uçlarını videoda görüldüğü gibi bıçakla döndüre döndüre kesiyoruz. Sonra kenara alıyoruz. Soğanı küp küp doğruyoruz. Domateslerin kabuklarını soyup küp küp doğruyoruz.
When I look into her eyes,
Şimdi de yemeğimizin yapılışı. Tenceremize kuşbaşı doğradığımız eti koyuyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağını ilave ediyoruz. Et suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Sonra üzerine bir kupa sıcak su ilave ediyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz.
Look into her eyes,
Etlerimiz suyunu çekmeye yakın soğanları ilave ediyoruz. Yaklaşık beş dakika soğanlarla eti kavurup domatesleri ilave ediyoruz. beş dakika daha pişiriyoruz. Kapağı açıp karıştırıyoruz. İçine bamyaları koyuyoruz. Üzerine tuz koyup karıştırıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. beş dakika kavuruyoruz. Sonra bir kupa sıcak su, yani normal iki bardak sıcak su ilave ediyoruz. Dilimlediğimiz limonları üzerine batırıyoruz. on beş dakika pişiriyoruz. Not: bamyalarımız ezilmemeli ve tenceremize ilave ettiğimiz su bamyaların üzerine çıkmamalı. Bamya ile aynı hizada olmalı. Yemeğimiz pişmiştir. Afiyet olsun, bolluk bereket diliyorum.